Herkese merhabalar. Bugün hem ülkemizin hem dünyanın gündeminden düşmeyen GDO'ya yakından bakacağız. Sağlıklı beslenmek hepimizin hayatında çok önemli bir rol oynuyor. Ne yediğimiz, yediklerimizin içinde neler olduğunu bilmek hepimizin en doğal hakkı tabii ki. Tükettiğimiz çoğu besinlerin GDO'lu olduğu söyleniyor. Haydi hep beraber GDO neymiş yakından bakalım. Açılımı genetiği değiştirilmiş organizma olan GDO, besinlerin geniyle oynanmış halidir. Gerçi artık besinlerden ziyade ufak ufak insanların da genleriyle oynanmaya başlandı da neyse, bu konuya girmeyelim. Bu da başka bir videomuzun konusu olsun. GDO'ya geri dönecek olursak besinlerin genleriyle oynanması anlamına gelir. Genomlarıyla oynanan besinlerin büyüklüğünde, renginde ve tadında değişiklikler meydana geliyor. Bunlarla da kalınmıyor tabii ki. En önemli etkeni besinlerin büyümesindeki hız oranını çok büyük şekilde arttırmasıdır. Ülkemizde GDO'lu besinlerin üretilmesine izin verilmiyor. Doğal olarak GDO'lu besinler yurt dışından ülkemize geliyor ve tüketilmeye başlanıyor. Hani demiştik ya, genetiği değiştirilen organizmaların çoğu özelliğinde değişiklik olur diye. Şimdi gelelim bu ürünlerin nasıl yapıldığına. Birincil yöntem, besinin DNA'sında bulunan genin yerine başka bir gen getirilip koyulmasıdır. Bir başka yöntem ise DNA'da bulunan genin biyoteknolojik uygulamalar ile değiştirilmesidir. Toplumun bir kısmı GDO'nun yararlı olduğunu savunmakta. Diğer bir kısmı ise tam tersini, yani zararlı olduğunu dile getirmekte. Aslında GDO'nun birçok yararı olduğu gibi zararları da mevcut. İlk önce GDO'nun yararlarına değinelim. GDO sayesinde besinler istenilen hale getirilebilir ve bunun yanında olduğundan daha cazip bir hal alır. GDO'nun artmasıyla beraber verimliliğin arttığı söyleniyor. Verimliliğin artmasıyla beraber açlık oranının azaldığı da söylenmekte. Ardından bazı ilaçların GDO sayesinde miktarı artmış ve bununla birlikte ilaçlar daha ekonomik bir hal almıştır. Evet, şimdi de gelelim zararlarına. Alerjik sorunları ortaya çıkarabilir. Doğa ve ekosistem bundan zarar görebilir ve en kötü kısmı insanlarda kanser olma oranını artırır. Siz de zararlarından endişe ettiyseniz bir ürünün GDO'lu olduğunu şu yollarla anlayabilirsiniz. Çok parlak olması, normal boyutundan daha iri olması, meyve ve sebzelerin kendine has kokularının olmaması veya çok az olması, mevsimi olmadığı halde satışa sunulması en basit yöntemlerinden bazılarıdır. Şimdilik Ne Nedir'in sonuna geldik. Bugün yine ilginç bir konu hakkında birçok bilgi öğrendik. Siz de bu tarz ilginç ve yararlı konular hakkında bilgi almak için bizleri takipte kalın. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.